Bugün şanlı Beşiktaş'ımızın yüz yirmi ikinci kuruluş yıl dönümü. Şeref Beylerin, Baba Hakkı'ların, Süleyman Seba'nın emaneti hepimizin omuzlarında. Beşiktaşlı dürüstlük ve adaleti her şeyin üzerinde tutar. Armamızdaki ay yıldız şeref nişanemizdir. Unutmayın, biz Beşiktaş'ız. Şerefimizle oynar, hakkımızla kazanırız. Başkasına bakmayız. Renklerimizden gelen değerlere odaklanırız. Futbol sadece şampiyonluklara sevinmek değildir. Bunu belli değerlere sahip çıkarak yaşamaktır. Beşiktaş tarihi olarak halkın takımıdır ve her zaman halkın takımı olarak kalacaktır. Ben kimseyi hayatım boyunca aldatmadım demişti efsane başkan Süleyman Seba. Beşiktaşlılık duruşu kimseyi aldatmadan yaşamaktır. Siz siz olun, Beşiktaş'ı sakın üzenlerden olmayın. Beşiktaş sevgisi, sevgilerin en güzelidir. yüz yirmi ikinci yılımız kutlu olsun.